Selamlar herkese. Multiplayer'a ve Single Player'a hoş geldiniz. Bugün Single Player'da şöyle biraz eskilerden gelen bir isim göreceğiz. Wolfenstein The New Order, Wolfenstein'ın yeni oyunu birkaç hafta önce çıktı. Ben de neredeyse sonuna kadar oynadım ve şu anda da sizlere oyunu anlatacağım. Wolfenstein'ın tabii ki benim yaşımda olanlar için kalbinde özel bir yeri vardır. Çünkü aslında bu oyun Wolfenstein 3D ile oyun tarihinin ilk FPS'sidir ve o zamandan bu zamana da bu FPS türünün ne kadar geliştiğinin de aslında canlı bir kanıtı. Oyunu bilmeyenler için çok kısa özetleyeyim. Daha doğrusu bu seriyi bilmeyenler için. Çünkü dediğim gibi biraz kafa kağıdınızın yüksek olması gerekiyor bu oyunu hatırlamak için. İkinci Dünya Savaşı'nda geçen bir oyundur orijinali, fakat daha sonra seri içine bazı bilim kurgu öğeleri de zaman zaman hatta fantezi öğeleri de katılarak farklı bir seri haline gelmiştir. Şimdi de Wolfenstein The New Order'la yine Nazi dönemine gidiyoruz. Fakat bu sefer biraz farklı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı, bu oyunun anlattığı hikayeye göre İkinci Dünya Savaşı Nazilerin galibiyetiyle sona ermiş durumda. Amerika yenilmiş, İngiltere yenilmiş, Fransa zaten işgal edilmiş, Japonya'da Çin'i işgal etmiş, hatta Rusya'da yenilmiş ve her yerde bir Nazi hakimiyeti var. Bizim ana kahramanımız, ana çocuğumuz Blazkowicz de İkinci Dünya Savaşı sırasında yaralanıyor. Ardından 14 sene bir akıl hastanesinde kaldıktan sonra birdenbire aklı yerine geliyor ve direnişe başlıyor. 14 sene sonra İkinci Dünya Savaşı'na, yani 60'lara gelmiş oluyoruz. 60'larda artık ne direniş kalmışsa <laughs> o da katılıyor ama tabii ki onun katılmasıyla birlikte direniş de birdenbire şahlanıyor. Çünkü aslında biliyorsunuz savaşları kazananlar ordular değil, böyle tek kahramanlardır, tek kişilik ordulardır. Yoksa milyonlarca insanın hiçbir, <laughs> yüz binlerce askerin hiçbir önemi yok. Şimdi oyun neyse ki bu yeni FPS akımına kapılmamış, kendi köklerini korumayı başarmış. Bu eski stil ya da old school İngilizcesiyle dediğimiz bir tür olmuş. Nasıl? Mesela İşte kurşunları yerden topluyorsunuz. Bu çok uzun zamandır görmediğimiz aslında birçok oyunda görmediğimiz bir şey. Ya da bir yere sinerek yaralandıktan sonra şu taşın arkasına ben durayım, 2 saniyede tekrar sağlığım yerine gelsin olayı da yok. Şuralardan görüyorsunuz, buluyorsunuz sağlık paketlerini ve sağlık paketlerini de topluyorsunuz. Yani eski stil tekrar geri gelmiş durumda. Ekranın altında 120 bizim sağlığımız, 100 de şu anda üzerimizdeki zırhlar oluyor. Bu sağlığı da yine eski Wolfenstein'da olduğu gibi bir miktar daha da yukarı çıkarabiliyorsunuz. Mesela ben şunu şu anda şuradaki paketi alırsam eğer, bu 40 veriyordu galiba. Hatta alayım. Gördüğünüz gibi 160'a çıkarttım. Overcharge ettim yani sağlığı. Ve o daha sonra tekrar kaldığım noktaya geri doğru düşüyor. Ve bazı yerlerde bulduğunuz daha özel paketlerle beraber, Allah bir anda saldırı başladı. Paketlerle beraber sağlığınızı onar onar da yükseltme gibi bir şansınız var. Yani 100 ile başlıyorsunuz. Ardından ben mesela 130'a kadar getirmiş bulundum sağlığımı. Şu anda nasıl oluyorsa 100 üzerinden <laughs> 130'a kadar geldi. Hemen burada bir herifin teki geldi. Fakat bu adam da biraz kalın abilerden biri. O yüzden şu lazer silahımı kullanacağım kendisinde. Hatta şurada da şarjımız var neyse ki. Şimdi hemen zaten bu çatışmadan sonra diyeceksiniz ki bu adam niye biraz sağa kayıp da ateş etmiyor? Etmiyor arkadaş. Bu adam çünkü robot. Robotlar biliyorsunuz öyle şeyler pek yapamaz. Anca Terminator'da yapar. Patladım mı? Buradaki robotlar da insanlar da yapay zeka olarak öyle çok da fazla zekadan nasiplerini almamışlar maalesef. Bu arada bir tane de kupa kazandık. Ben çok az da şu televizyonun sesini kısayım. Şimdi bu elimdeki silah oyunun über silahlarından biri. Ben de zaten oyunun biraz ileriki safhalarından birindeyim. Yaklaşık sanıyorum 14. ya da 13. chapter'dayım. Neden buradan başladım? Çünkü mümkün olduğunca fazla size silah gösterip bir yandan da çok da fazla spoiler da vermek istemiyorum. O yüzden buradan başladım. Bak mesela sen niye burada duruyorsun? Sen niye orada durdun? Şimdi oyunun çok güzel bir özelliği var. Bir şeye geldiğiniz zaman, siper aldığınız zaman sol tetikte, bu arada PlayStation 4'te oynuyorum ben bu oyunu. Hemen Hop şuradan kafayı uzatıveriyor. Şimdi uzatmadı. Evet şöyle. Yani normalde sizin nişan aldığınız sol tetiğiniz bir şeyin arkasına geçtiğinizde, siperin arkasına geçtiğinizde otomatik olarak hemen siperden çıkmanızı sağlıyor. Bu özellik gerçekten çok kullanışlı olmuş. Çok çok güzel olmuş. Bir de şimdi eski nesil dedik, daha doğrusu old school dedik, sağlık paketleri toplanıyor dedik ama yine de şu anki sin işte bir tarafta dur, sağlığın artsın olayını da çok terk etmemişler. Mesela şimdi şöyle bir yukarı şeye çıkayım, ortalığa çıkayım. Bakın 120'ye düştüm. Hop şuradan gerçi şimdi olmayacak. Bir daha 110'a düşsün o bir. Eyvah. Pilim bitiyormuş. Lan yine başaramadım. <laughs> 100 ile 120 arasında tutsaydım o 120'ye kadar çoğalacaktı. O zaman tekrar yapıyorum. Şimdi o 90'lara bir insin. Heh. Hop. Evet. Şimdi burada beklediğim zaman gördüğünüz gibi o 100'e kadar çıkacak. Yani her 20'lik paketlerde tekrar kendini yeniliyor sağlığınız. Siz eğer mesela demin 100'ün altına düştüğüm için o 120'ye çıkma olayını kaçırmış oldum. Böyle böyle yavaş yavaş azalıyor. Tabi sağ tarafta bulunan şeyim de zırhım da baya baya sıfıra indi. Demin 100'dü. Sıfıra indirdiler. Çok akıllı değiller belki ama iyi ateş ediyorlar gördüğünüz üzere. İğne deliğinden adamı vurabiliyorlar. Şuradalar. Hatta ben durun bir silah değiştireyim. Çok fazla mermim yok ama şunla bizim kalın abi geliyor yine. Kalın abileri kalın kalın vurmak lazım. Oyunun tabii bu bir FPS oyunu olduğuna göre silah hissiyatının çok önemi var. Vuruş hissiyatının çok önemi var. Ve mutlulukla söyleyebilirim ki oyun o kısımlarda da çok başarılı olmuş. Ateş ettiğiniz zaman gerçekten de ateş etmenin zevkine varıyorsunuz. Yalnız ben şuradan çıkmadan galiba bu inceleme <laughs> bitecek. 92. Evet, şimdi o silah bitti. Tekrar şuna geçeyim. Birazdan da çift silahı da aslında bu oyunun tabii ki en önemli özelliklerinden bir tanesi olan çift silahı da göstereceğim. Bu arada şurada deminki adamdan düşmüş olan bir silah daha var. Yerden bu böyle ağır silahlar da alıp kullanabiliyorsunuz. Onu da hemen kullandım ve şu roket atan adamı da sanıyorum onunla halletmiş oldum mu? Herif hala oradan saldırıyor. Kafayı çıkartamadık ya.
Bunu tabi şey yok. Bunu gez göz arpacık yapamıyorsun bu silahta. Hatta ben bunu bir atayım artık. Ben şuradan bir hemen şey aldım. Onluk bir deminki dağılmış adamdan çıkan şeyler bunlar bu arada. Bakın kafasına burada bir şey düşmüş. Adam can vermiş. Onu hallettik mi? Sanıyorum oradaki adamını hallettik. Burada oyunda her zaman gözünüz şu yerde parlayan şeylerde. Çünkü yerden mühimmat topladığınız için çoğu zaman hep dikkatli olmamız lazım. O birisi saydırıyor. Oh, 80'lik buldum. 180'e overcharge oldu. Yani hop, ben şu anda tehlikeye atıp kendimi 130'a inene kadar o şöyle vurulmayı göze alarak şunu halledebilirim ki o da oradan çok güzel bir şekilde düşürmeyi başardım. Ağır ağır gidiyorum çünkü acımaları yok gördüğünüz üzere. Hemen alıveriyorlar. Hop, 92 olduk yine. Hatta şu elimdeki şey yüzünden kaçamadım. Kaçamadığım için de bayağı fena 80'lere kadar geldim. Ama sol tarafta bir şeyler parlıyor. Oraya ulaşmam lazım. Ben şu anda normal... Allah, sen nereden çıktın? Hayır. Kaç kaç kaç. Yapma be. Öldük. Oyun gerçekten gördüğünüz gibi insanı zorlayan bir aksiyona sahip. Şu anda ben oyunu orta zorluk seviyesine getirdim. Aslında zorun en zorun bir altında oynuyordum. Fakat sonra şimdi başlarken çekime dedim ki en zor olmasın. Biraz düşüreyim ama o da çok bir işe yaramadı anlaşılan. Demin mesela bu adamlar burada yoktu. Fark etmişsinizdir. Demin bayağı bir konuştum ben. Bu adamlar bu kadar yakındalar mı? Belki de yakındalardı. Ben fark etmedim. Çünkü şu adam da gelmişti. Ben yine şuraya kaçayım. Hop. Silahımı alayım. Çünkü bu adam anca bundan anlar. Zaten buraya geçince de o gördüğünüz gibi pek ulaşamıyor bu tarafa. 70'e kadar düşürdü ama beni. Önemli değil. Ben onu alınca sağ tarafta bir tane sağlık vardı. O sağlığa gideceğim. Alacağım ve birazdan da size çift silahı da umarım göstereceğim. Bayağı salladılar ya. Bayağı bayağı salladılar. Bravo yani. Şunu bir atayım. Hop.
Şuradan şunu alayım. Tekrar 120 olayım. Şuradan da şunu alayım. Evet. Bir tane roket sallayan adam var. Şimdi yapacağım iş şu. Şuradan bir yerden sipere girmeliyim ama bayağı da iyi, iyi saldırıyor herifler. Kendime bir yer bulmalıyım ve oraya sinmeliyim. Ve ondan sonra da çift silahla bir rage'e gireceğim. Şu en azından şu roket atanı alabilirsem eğer. Ama o da maşallah ya. Peki o zaman şuraya gidiyorum. Ve tekrar bu silahımı alacağım. Burada bedavadan dolduruyoruz çünkü bunu. Siper aldığınız şeyler de zamanla gidebiliyorlar. Özellikle tahtalar bir anda hop hemen deliniyor ve sizi açıkta bırakabiliyor. O yüzden siper aldığınız yere de çok dikkat etmek lazım. Bu herifler vay anasına göz açtırmıyorlar sayın seyirciler ya. Neyse ben o zaman biraz daha bakıp ondan sonra göstereceğim ikinci bölüme sanıyorum geçsem hiç fena olmayacak. Çünkü yoksa burada <laughs> bu incelemeyi bitirmek zorunda kalacağız. Amma çokmuşlar be adamlara bak. Neyse azaldılar. Evet bu da gitti. Hatta bu da gitti. İt sürüsü gibi yürüyor herifler. Çift silah alıp dalacağım. İşte bu oyunda artık aslında en güzel yerlerinden biri. Çift silah olayı. Hatta bir de çift shotgun var. Çift shotgun'da bir başka güzel oluyor. Ama şimdi ben bu zor bölümü daha fazla kastırmayıp başka bir bölüme geçeceğim. Oyunun aksiyonu genelde böyle oldukça dediğim gibi hiç bir an bile durdurak insana nefes alma süresi tanımayan gerçekten hızlı bir aksiyona sahip oyun. Ama sadece aksiyondan da ibaret değil. Aynı zamanda oyun içerisinde bir takım gizlenme öğeleri de var. Şimdi biraz da ona bakacağım. Hemen şuradan Chapters'a geliyorum.
U-Boat diyorum. Emzikli var. Bir Don't Hurt Me var. Bring 'Em On var. Aslında ben genelde bunda oynuyordum. Uber'i denemedim. Şu anda da yine Bring 'Em On'dan devam edeceğim. Evet, burası da demin oynadığım bölümden birkaç bölüm önce U-Boat içerisindeyiz şu anda. Tabi gördüğünüz gibi aslında Almanlar teknolojide bayağı ilerlemiş. Yani 1960'ın teknolojileri yok zaten. Demin gelen adamlardan ve elimizdeki lazer silahına da bakarsanız bunu rahatlıkla anlıyorsunuz. Şimdi burada elimde bıçak var. Gördüğünüz üzere sağ üstte de bir sinyalin alındığı söyleniyor. Şimdi bu haritayı açarsanız bakın şurada kafası olan bir adam var. Bir kafa sembolü var daha doğrusu. O bir subay. Eğer o subayı biz görünmeden alabilirsek o alarmı açamıyor. Alarmı açamadığı için de biz rahat rahat bölümü geçiyoruz. Eğer o herif alarmı açarsa böylelikle herkes tetik haline geçmiş oluyor ve bizim gizlenme unsurumuz da böylelikle kaybolmuş oluyor. O yüzden o adama kadar ben yavaş yavaş gidip öldürmek için şimdi uğraşacağım. Hop, bu gitti. Zaman zaman oyun sizi işte böyle durumlarda bırakıyor. Hah diye bir ses geldi. Biri yanlışlıkla beni göründüm galiba. Oyunun içerisinde bu çok güzel yedirilmiş. Ben aslında istersem silahları çekip patada kütede de dalabilirim. Ama zaten biri beni görüyor, işkillendi. Bir adamın teki işkillendi. Oyun burada size bir seçenek vermiş. Nasıl isterseniz. Ben aslında böyle zaman zaman vermiş olduğu bu gizlilik şansını değerlendirmeye çalıştım hep. Çünkü hakikaten zevkli oluyor ve adam eğer alarmı açarsa bayağı da zorlanıyorsunuz. Yani oyun sadece siz laf olsun diye değil, gerçekten gizlenmeye itmiş. Gizlenirsiniz çünkü çok daha rahat gidiyorsunuz. Bir de bu Alman Nazileri böyle arkadan arkadan <laughs> bıçaklama şansına erişiyorsunuz. Artık şans mı diyeyim bilemiyorum. Şimdi şu herif adam bak orada gezmekte olan bir subay var. Silah bakımından oldukça zenginiz. Demin işte shotgun'ı gösterdim. Dürbünlüğü gösterdim. Lazer silahımız var. Hepsinin, neredeyse hepsinin çiftli durumları var. Bir de her silahın aynı zamanda ikinci bir modu var diyeyim. Mesela bu bizim tabancamızın bir susturucusu var. Gösterebilsem eğer buradan Bunun mesela bir ikinci bir modu olan füze atma, daha doğrusu bomba atma modu var. Her silahında böyle farklı kurşun çeşidiyle ya da bir farklılık getirerek silahları daha oynaması zevkli hale getirmişler ki hakikaten zevkli olmuş diyebilirim. Şimdi bu adamı ben buradan bir yerden vurabilirsem diğer normal askerler beni görse de alarm çalmayacakları için çok büyük bir dert olmayacak. Fakat çok da büyük, çok da fazla bir açı da burada yok. Şuradan bir görmeye çalışayım adamı. Evet, şurada gidiyor herif. İşte şurada. Kafaya nişan. İşte gitti. Böylelikle artık bu adamın diğerlerini uyarma şansı kalmadı. Eğer görseydi o, bu denizaltıdaki herkes benim varlığımdan haberdar olacaktı. Çok işime gelmeyecekti. Yalnız onun cesedini bulmuş olabilirler. Çünkü cesedini bulduklarında da işkilleniyorlar derken artık daha fazla gizliliğe ihtiyaç yok. Yani yapay zeka evet, sırıttığı yerler var, akıllı davrandığı yerler var. Genelde çok şey yapmıyor, insanı üzmüyor diyeyim. Ama zaman zaman da çok sırıttığı oluyor. Zaman zaman size zor anlarda yaşatıyorlar. Ama zaman zaman işte demin gördüğünüz gibi aptal aptal baktıkları vakitlerde oluyor. Mesela ben bundan bir önceki oynayışımda burada bu subayı öldürememiştim. Görmüştü beni ve alarmı çalınca buralardan geçerken işte kaptanın diğer insanları uyardığını duymuştum. İşte megafon şeyden, iç dahili sistemden. Ama şu anda mesela daha rahat ilerliyorum. Orada bayağı çatışa çatışa gitmiştim. Oyunu çok güzel yedirmişler. O kesin. Yani gizlilik öğeleri, hatta ve hatta Riddick vardır hatırlarsınız. Allah bak işte. Yani bu adamın beni görmemek gibi bir ihtimali var mı orada? Görmedi ama. O zaman hak ettin arkadaşım sen. Bak şu adam. Oradan göremez mi insan? Ha? Bunlar göremiyor işte. <laughs> Nazi'nin aptalı bunlar. Ben şimdi buradan ta şeye kadar, bu oyunun yani bu bölümün sonuna kadar böyle gidebilirim. Şimdi bir tane bıçak var. Bu bıçak da güzel. Bıçak atıp bir anda görünmezsen tabii eğer henüz daha görünmemişsen bıçak atıp çok güzel halledebiliyorsunuz insanları. Mesela şöyle hop.
Daha da güzeli attığın bıçağı geri alıyorsun. <laughs> O çok güzel olmuş. Neden güzel olmuş? Çünkü böyle oyunlarda iki tane bıçak bulursun, kullanmaya kıyamazsın. Bunda adam demiş ki kıy arkadaş demiş. At sen şeyi, bıçağı. Ondan sonra ben sana geri vereceğim. Elini korkak alıştırma. O da güzel olmuş. Mesela hop, gördüğünüz gibi bıçak atacak zannettim. Yakında olduğum için atmadı. Ama çok da uğraştırmadı beni. Evet, oyunun gizlilik öğeleri de böyle. Evet, şimdi artık konu gereği artık burada farkına vardılar. O zaman ben şöyle bir olaya şöyle bir giriş yapayım. Bu zırhta da şöyle bir saçmalık var. Miğfer alıyorsunuz. Her miğfer size 10 zırh puanı veriyor. Ama mesela 4 tane zırh miğfer alabiliyorsunuz üst üste. Artık herif üst üste mi giyiyor zırhları, miğferleri? Kule mi yapıyor kafada? <laughs> Onu bilemiyorum ama mesela 10 tane miğfer alıp zırhınızı 100'e çıkartabiliyorsunuz. Böyle saçmalıklar da tabii ki var ama artık onlara hiç takılmıyoruz. Evet, burası böyle bir yansımalı herif. Karşıda bir tane şey var. Shotgun'lı var. Bir de silah bombayı atalım. Aa, iki tane varmış. Yalnız hakikaten şey çok güzel olmuş. Çift silah kullanma hissiyatı cidden harika olmuş. Şuna bir füze atacağım. Paramparça ettim adamı. Mesela şu anda birini füzeye, birini normal silaha ayarlamış durumdayım. Normal kurşuna ayarlamış durumdayım. Böyle çift çift gideceğiz. Sen niye ortada duruyorsun mesela? Aldı. Niye ortada duruyorsun sen derken ben de ortada duruyordum aslında. <laughs> Hadi o yapay zeka bizim zekamız da bu kadarmış <laughs> demek ki. Ben de ortada giderken herife diyorum ki niye ortada duruyorsun? Kendim ortadayım. Evet ya, bak bu hiç bu bakımdan buradan düşünmemiştim olayı. Son olarak perk sistemi var oyunda ama perkleri bir puan vererek açmıyorsunuz. Bunu da çok güzel yapmışlar. Size bir takım yapmanızı istediğim başarılar sunuyor. Mesela diyor ki bunu yapmışım ben. Taret'le 20 kişiyi öldürdüğümde işte Turret Guns'ın silahları şeyleri kurşun sayısı artmış. Mesela eğer bunu yaparsam ki bu da kayarak adam öldürürsem çift silah kullanırken ki koşma hızım artacakmış.
Eğer bir Commander'ı şeyle, grenade'le, el bombasıyla öldürürsem de bu özelliği verecekmiş. Yani bir XP sistemi olsun, XP kazanayım, puan dağıtayım değil de oyunda oynadıkça ve bazı şeylere dikkat ettikçe size ödüllendiriyor. Mesela bıçak atarak adam öldürme, ben 7 kere öldürmüşüm şu anda. 20 tane yaparsam oradan da yanımda taşıdığım bıçak sayısını arttıracak. Evet, genel olarak oyun bu şekilde. Şuradan da hemen şeye bakalım. Quit to main menu diyeyim. Chapter'lara bakalım. Şöyle hafif spoiler da olmasın ama 16 tane chapter var. Bir de oyunun en başında bir karar veriyorsunuz. O karara göre Fergus ya da Wyatt yanınızda oluyor. Çok da büyük bir değişiklik oluyor mu? Yok. Çok da fazla bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum ama böyle de bir seçim vermişler. Bir ufak şeyde oyun içerisinde topladığınız bir takım dokümanlar var. Enigma dokümanları. Onlardan da böyle bir bulmaca çıkıyor. Fakat bu bulmacadan herhangi bir tanesini ben henüz daha <laughs> çözmeyi başaramadım. Zaten şurada da iki tane eksiğim varmış. Kod 1, kod 2, kod 3, kod 4. Kod 4'ten hiç bulmamışım. Kod 1'den en azından birkaç tane eksiğim kalmış. Burada da bir şeyler çözeceğiz ama açıkçası ne çözeceğiz, ne yapacağız şu ana kadar çok fazla eğilmedim. Oyunun bir multiplayer'ı yok. Sadece single player ve yaklaşık da bir 20 saate yakın, belki 20 saatten fazla bir single player deneyim var. Özellikle eğer zor seviyede oynarsanız sizi 20 saat oyalar. Yani multiplayer olmaması dolayısıyla tabii ki bu bir eksiktir ama uyduruk bir multiplayer koyacaklarını hiç koymamışlar. Güzel olmuş. Single player hikayesi çok güzel. Karakterler çok güzel. Seslendirmeler ve müzikler özellikle çok gaz. Zaten oyunun kendisi de gaz. Benim hiç beklemediğim güzellikte bir oyun çıktı Wolfenstein. Ben patlayacağından neredeyse emindim ama patlamadı. Beni de çok memnun etti. Umarım bu Wolfenstein'in bu haliyle devamı da önümüzdeki senelerde gelir. Evet, Wolfenstein The New Order eski bir dost tekrar bizleri ziyaret etti. Biz de ziyaretinden çok memnun kaldık. Herkese tavsiye ediyorum bu oyunu. Alın, oynayın. Görüşmek üzere.